Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PK XD'de kurabiye kazanıp kurabiye harcayacağız. <laughs> Yanlış duymadınız arkadaşlar, bunu yapacağız. Şu anda benim 254 kurabiyem var ama bunu biz 500'ün üstüne çıkarmaya çalışacağız ve bir sürü şey alacağız. Ben kıyafet dükkanındaki çoğu şeyi aldım ama daha çok şey almayı hedefliyorum, planlıyorum. Mesela şöyle şunları almayı düşünüyorum ama bakacağız arkadaşlar. Şimdi Freezing Run oynayacağız arkadaşlar. Böylelikle kurabiyemizi çoğaltacağız. Ama maalesef maç başlamamış. Buradan şunlara bakalım. Burada yalnız hile <laughs> konuşamıyorum. Denelele arkadaşlar, boş verin. Deneyebiliyoruz arkadaşlar. Demek istediğim şuydu, deneyebiliyoruz arkadaşlar hileyi burada. Şöyle basılı tutunca al diyorsunuz, bitti. Deneyebiliyorsunuz. Şimdi oyunumuzun başlamasına daha çok var sanırım. Aslında şu boss çıkmış mı? Çıkmamış. Daha var. Neyse şu saate bakalım, yılbaşı ile ilgili neler var. İlk yılbaşı ev eşyası satın al. Bunları falan da yapabiliriz. Ama ben bunların yarısını yapmışım arkadaşlar. Yılbaşı ilkliğinde. Aa, iki tane fotoğraf paylaşırsak 7 tane kazanıyor. Ah, çok güzel bir fotoğraf hilesi. Bunu paylaşalım. Ve bu arada 96 takipçimiz oldu arkadaşlar. Herkese teşekkür ediyorum buradan. Öpücüklerimi gönderiyorum. Şimdi bir tane daha paylaşırsak 7 tane ağaç geleceğiz. Çok az gerçi. Neyse, biz paylaşmaya devam edelim. Vay, böyle çekelim. Ama yüzümüz <laughs> yarım gözüktü. Şimdi 4 tane fotoğraf paylaşmış olduk. Akıllı saatimize geldi. Görevi tamamladık arkadaşlar. Şu görevi de video izleyerek tamamlayabilirim ama şu an işime gelmiyor. Neyse, ben yarış başlayınca başladım. Bu arada arkadaşlar 38.000 TL 200 elmas çekilişimize katılabilirsiniz. Şartlarımız bununla ilgili video paylaşmıştım. O videoda şartlar var. Açıklamasında ve videosunda şartlarımız var. O çekilişe katılırsanız sevinirim arkadaşlar. Çekiliş yine de açıklanacak. Neyse videomuza devam edelim. Şimdi oyunumuzu başlayacağız. Freezing Run oynayacağız arkadaşlar. Ben ne alacaksam artık her şeyi toplamışım dükkandan. Neyse, biraz daha pahalı eşyalar alırım ben.
Şimdi başlayalım. 14, 13. Aslında bunlar şimdi 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yok, yanlış oldu. <laughs> Neyse. Devam edelim. Hareket edemiyorum. Vur. Hadi en çok bizi alalım arkadaşlar. Kırmızı takımda kimse yok. Kendi kendimize oynayacağız maalesef. Olsun, daha avantajlı, biz kazanacağız. Daha çok yılbaşı kurabiyesi alacağız arkadaşlar. Şunu isabetle. Tamam. Bir sürü vurduk. Şuraya da vuralım. Aa, vuramıyorum. Buranın üst katları da varmış. Ben bunu eskiden üst katı yok sanıyordum. Bu yılbaşı geçenki yılbaşından daha güzel bir yılbaşı arkadaş. Yılbaşı güncellemesi arkadaşlar. Ben bu güncellemeyi çok beğendim. Şimdi <laughs> büyük hızla devam ediyoruz. Burada bir şey var. Bunu da kıralım. Şimdi bir dakika. Şimdi boss'umuz geldi. Ve adı Yuni miydi? Neydi arkadaşlar bunun adı? Evet. Frosty'miş. Frosty gel bakalım buraya. Seni öldüreceğim. Gel buraya. Yok arkadaşlar, bunun sayesinde biz bunu patlayacakmış. Sonra biz bunu karatarak soğutuyoruz arkadaşlar. Benim anladığım bu kadar. Çünkü başka nasıl kar niye atıyoruz? Neyse. Şimdi büyük hızla devam edelim. Bazı yerlerde keseceğim çünkü uzun olabilir videom. Şuraları da kıralım. Gel buraya. 32 saniyemiz kaldı. Kaç kaç kaç. Hadi kıramıyoruz. Hızlı. 24, 23, 22, 21, 20. Son saniye değil. 5 sayı. 5 saniye son saniye. Hiç kimse gelmediği için çok az bir takım oldu. En azından bir kişi falan gelseydi daha iyi olurdu. Ama o zaman karşı takımda olurdu. Son saniyemiz 2, 1. Bunu da vurayım. Ve 770 gayet iyi arkadaşlar. Ve 50 kurabiye kazandık. 30 TL. Ve 50 kurabiye. Şimdi gidiyoruz galiba. Evet. Etkinlik biletinden gelmemiş. Bir daha girelim. Arkadaşlar ben şimdi birkaç daha oyun oynayacağım ve para biriktireceğim. Yani kurabiye para diyorum. Evet arkadaşlar, son oyunumuza geçtik. Şimdi hemen başlayacağız arkadaşlar. 15 saniyemiz kalmış. 13, 12, 11 yani 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Yok ya, yanlış saydım yine arkadaşlar.
Şimdi hemen hepsini kırarım. Kıralım. Yine karşı takımda hiç kimse yok arkadaşlar. Hiç kimse olmuyor. Şimdi şunu alalım. Arkadaşlar bu güçleri alınca 20 puan topluyorsunuz her tabeladan. Ama normal atış yapınca 10 puan topluyorsunuz. Onu fark ettim. Şöyle vuralım vuralım vuralım. Hepsi ıska yaptım. Şöyle tam orada. Bakın 10 puan basıyor. Ama normal şeyle şu ikisiyle şuradaki onunla 20 basıyor. 20 tabela vurunca 20 puan veriyor. Şimdi buradakileri kuralım. Şöyle. Nerede? Vuramıyorum. Sıkı yapıyorum. Şunları da vuralım. Üf, kaldık arkadaşlar ya. Şimdi Yori çıkıyor. Adı neydi? Yori miydi? Neydi? Değişik bir ismi var. Şunu kıralım, kıramadım. Şimdi gidiyoruz. Frosty'ymiş arkadaşlar adı. Gel buraya, gel buraya. O iki tane vurunca hemen sus kaldı. Tamam, kazandık. Şimdi bir sürü vuralım ki çok puanımız olsun. Ve güç iksirimiz gitti. İksirimiz. Şunu alalım. Hadi koş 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 koş. Hadi kıralım arkadaşlar. Bir sürü kıralım ki bir sürü yılbaşı ağacı gelsin. Şuradan da kıralım. Kıramıyorum. Hadi. Arkadaşlar daha çok kırabiliriz. Hadi 1000 yapalım. 1000 biraz zor olur gibime geliyor. 1000 olmaz ama 900 olur. 900. 1000'e mi gidiyor? Bakacağız. Hayır. Zamanımız boşa gidiyor burada. Bir tane vursak yere. 930 aldık arkadaşlar. Çok büyük bir başarı. Büyük başarı. Tek başıma 930 aldım. Gayet iyi arkadaşlar. Son oyunumuzda arkadaşlar bu etkinlik biletine bakalım. Buradan bize 50 tane ağaç kurabiye yani gelmiş. Şimdiki buradan çıkma zamanı geldi. Daha yükseltemiyor muyuz? Bir dakika. Şu an bir şeyler <laughs> alıyordum ama.
Şunu yükseltelim acaba? Bugünün sınırı maalesef arttırılmış. Şimdi gidelim ve buradan alışveriş yapalım arkadaşlar. Bir dakika şuraya bakalım. 10 elmas vereceğim artık. Ve buraya kutuyu açıyoruz. 3 elmas, 90 tane kurabiye ve çok tatlış bir koltuk geldi. Şimdi kıyafetlere girelim. Bakalım ne var. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tam gaz devam ediyoruz. Bu güzele benziyor. Bu da güzel. Bu da güzel. Bu da güzel. Hangisi daha güzel? Bence bu daha güzel. Bunun eteği var mı acaba? Bu güzel değilmiş yalnız. Bunun eteği güzel değil. Bunu beğenmedim. Bunu bakacağım. Cüce oluyoruz ama <laughs> böyle de. Şimdi etek yok bunda sanırım. Bu eteğe en uygun üst hangisi acaba? Değişik üstler var. Bu neymiş? Ama çok beğendim bunu ama altına giyilecek şey yok. Etek. Bir de tight alıyoruz o zaman. Bu mu bunun altı? Evet. Bunu alalım. Sonra başımıza şapka olarak güzel değil. Şapka bir şey almayalım. Şöyle, şöyle boynuzlarla dursun. Sonra bu neymiş? Bu hiç güzel değil ve buna 105 kurabiye mi vereceğiz? Ay bu çok güzel, bunu alacağım. Sonra çantaların hepsini tüketmişiz. Ve 300 mü? Arkadaşlar verdik artık. Şimdi akıllı saatimize bir şey geldi. Neyse boşverin bunlar. <laughs> Bir elmas geldi. Zararımı karşılamıyorsunuz. Eşyalara bakalım. Şöyle. Ne alabiliriz acaba? Bakalım duvar kağıtlarına. Ben eşya almayı düşünüyorum. Şu zilden alacağım. Ay alamadım. Bir tane zil alalım. Bir tane şu şeyden alalım. Değişik bir kapı önü süsü galiba. Bir tane böyle bir şey alalım. Rastgele göz kapalı seçiyor. Sonra ne alalım? Aa, 70 liralık yatak. Ve paramızı bitirdik. Bunu alalım. Gereksiz gereksiz her şeyi alalım arkadaşlar. Sonra Ne alalım arkadaşlar? Bulamadım. Biraz güzel bir şey alacağım. Çünkü paramın sonlarına geldik. Ne alsam acaba? Son param. Ne alabilirdim? Çok çok güzel ama çok pahalı. Çok. Bunu aldım. 80 kurabiyecimiz kaldı. 80'e de ne alalım arkadaşlar? Şöyle bir değişik pet yuvası mı nedir? Pet. Yok, pet şey değilmiş. Bakalım. Aa, buraya şeyler geldi. Bir mobilya al. 3 mobilya al. 3 yılbaşı hafta eşyası. Ve buraya topla. Aa, kutu geldi arkadaşlar. Açıyoruz ve bu bende vardı ama ya. Çok gereksiz bir şey çıktı. Ama ben bunu sonuna kadar harcamadan çıkmam arkadaşlar. O yüzden sonuna kadar harcayacağım. Ya bu keşke 30 olsaydı. Neyse, başka bir şey alalım. Bu güzelmiş. Bunu alalım. Bunu alalım. Aa, paramız yetmiyor. Bunu alırız biz de. Ve 4 mü? 4 kurabiyelik bir şey yok mu burada? Yokmuş maalesef. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı benim. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Bye.